Başla.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Toy Box aldığım şeyi açıyoruz.
Evet arkadaşlar, Ayça bugün Toy Box aldı. Ama önümüzde aç bizim. Biz göremiyoruz ki. Elini birazcık yukarıya çek. Ay, aşağı indir elini. Arkadaşlarla ben göremiyorum. Evet, sakız çıktı. Böyle Nasıl bir renkte?
Açıyorum.
Sarı renkte kesin. Eskileri gibi. Şöyle şu çöpümüzü alalım. Bir de böyle sakızın içinde olduğu poşetin içinde de böyle bir resimler çıktı. Karikatür yani. Bu şekilde. Evet. Devam et Ayça. Evet, devam et. 5 saat daha önce açtım bir kutuyu zaten. Dur. Yardım edeyim mi?
Hı.
Bu arada arkadaşlar ben şu an kendi telefonumla çekiyorum. Onun için kamerası açısı falan daha güzel olabilir. Çünkü ben kendi telefonumla çekiyorum. Dün bana telefon aldık da. <clears throat> Evet. Ayça birazcık hızlı açar mısın? Aa, o neymiş? Yapayım mı?
Hı.
Tamam, ben arkadaşlar oyuncağı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir şey oldu. Çocuğumuzu böyle tutup futbol oynamaya çalışıyormuşuz. Bu şekilde güzel bir oyuncaktı. Görüşürüz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Ve arkadaşlar bunu böyle vurabiliyor.